Serhat boylarının yiğit delikanlıları, yiğit hanımları hoş geldiniz. Buradan Kars'a, Ardahan'a, Iğdır'a selam olsun. Kararlı mısınız? Evet. Oyunu bozmaya kararlı mısınız? Biraz önce burada Şeyh Şamil'den bir nefes aldım. Kafkaslardan, Kars'tan, Ardahan'dan, Iğdır'dan bir nefes aldım. Şeyh Şamil'i andı. O zulümden sonra gitti en sevgilinin yanına. En sevgili. Hazreti Muhammed'in yanına. Şu anda yüz metre yanında yatıyor. O Kafkasların yiğit adamı. Hala orada yatıyor, kaldıramıyorlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü orada Cennetül Baki'de cesedi çürümeyenleri kaldıramıyorlar. Kars, Ardahan, sizin gücünüz buna yeter. Bu oyunu bozun. Tekrar hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Var olun, sağ olun, iyi ki varsınız.
Peki süreç çok çok değerli. Bir, mevcut kazanımlarımızın devamı. İki, ama en önemlisi idari sistemimizin rayına oturup artık anayasal değişiklikle, başkanlık sistemiyle birlikte tamamen artık koalisyonları tarihe gömmek, artık istikrarsızlıkları tarihe gömmek için çok ciddi bir zaman süreci.
Konuşmaları yaptılar. Ben e, çok fazla sözü uzatmadan hemşerimiz olan Arif kardeşime sözü bırakmak istiyorum.
O yüzden diyorum ki açık ve net, Türkiye bir karar verecek. Çok kıymetli hemşehrilerimiz bir karar verecek. Ya eski Türkiye ya güçlü yeni Türkiye. Ve ben inanıyorum ki çok değerli hemşehrilerimin her biri asıl oynanmak istenen oyunu görüyor.
İçeride Kars, Ardahan, Iğdırlı vatandaşlarınızla buluştunuz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi Kars ve Ardahan, yani Serhat illerinin bu, bu böyle sert yapılı ama sıcak insanları, yürekleri de demir gibi. Ee, baktım ki e, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, uyuyorlar mı? Bu kadar oyunu görmüyorlar mı? Baktım görüyorlar.
Karar vermişler.
Şimdi yanınızdalar başkanım.
Ee, ben e, onları böyle hakikaten bu tezgahı bozacağına inanıyorum. Türkiye'nin istikrarına e, imza atacaklarına inanıyorum. Bunu gördüm burada. Teşekkür ederim kendilerine.
Teşekkür ederim. Ardahanlı Iğdırlı vatandaşlarımız buluştu.
Sağ olun.
Evet.
Sizin yanınızda neler söylemek istiyorsunuz?
Coşku dolu, heyecan dolu, gerçekten mükemmel bir programdı. Emeği geçenleri tebrik ediyorum. Biz bugün bu sahnede de gördük ki bu güzel tabloda benim güzel hemşerilerim, ben de Ardahan Posofluyum. İnşallah yedi Haziran'da yeni Türkiye diyecek. Güçlü Türkiye diyecek, yeniden diriliş diyecek. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.